Dombiş.
Donmuş.
Hadi bir tartıl görelim. Kaç kilosun?
Tartın.
Hadi aşkım.
Kaç kilosun? Kaç kilosun?
Görelim hadi. Hadi Dombiş. Tartıl. Ama şey bak. Su olmuş orası.
Su olmuş.
Sil orayı peçeteyle.
Su.
Dombiş şuradan peçete al.
Ama
Bağırma. Bağırma. Şuradan peçete al.
Peçete. Ama peçete. Ama öyle.
Kız biraz fazla kopar. O ne? Aşkım peçete kıtlığı yok. Var evde peçete. Biraz fazla kopar.
Yazık.
Allah'ım ya. Kız Dombiş. Tamam.
Ama öyle.
Şimdi onu çöpe at. Heh, at kızım çöpe.
Ama öyle.
Hı. Tamam. Şimdi Dombiş. Çık bakalım tartıya kaç kilosun?
Şimdi. Hadi.
<laughs> Kız hadi. Sinirlenme. Tartıya çık.
Siren.
Buse.
Siren.
Hadi aşkım tartıl. Hadi aşkım tartıl. Hadi. Sakin. Sakin ol yavrum. Oha oha, yüzlü sayılara geldi Buse. Buse bu kaç kilo? Ben hayatımda böyle rakam görmedim ablam. Kız sen 105 kilo musun?
Düşkün.
Buse.
105 kilos.
Yemeğe devam et.
Yeni yeni hadi.
Devam et ablam yemeğe.
Devam et tamam. Devam et.
110'u zorla.
Sonra sonra.
Kız bu ne?
Kız bu ne?
Tüh sana.
Püs.
Seni şişko. Seni şişko.